Hadi bismillah arkadaşlar, hazır olun. Tıkladım.
üç, iki, bir. Aha da başladı.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi yavaş yavaş mı genişliyordu alan?
Kanka şimdi açılacak bu şeyden sonra. Yavaş yavaş da genişletecek.
Bak ben, ben lav yükseliyor'daki taktiğimi kullanıyorum. üç, iki, bir.
Ben uzaklaşıyorum. Aa, pumpkin diyor.
Aha, yavaş yavaş açılıyor.
Çıkamıyorum.
Yavaş yavaş genişliyor.
Yavaş yavaş.
Ha.
Bekle.
Ne diyor?
Kanka balkabağı bul diyor. Stand ne demek bilmiyorum ama işte balkabağıyla her şey dene. Aha vallahi balkabağı mı o? Cidden balkabağı. Gördüm. İstediğiniz kadar uğraşın vallahi oralarda.
Çaldı. <laughs> Nerede yavrum balkabağı?
Şurada şurada. Git git orada.
Şurada değil miydi oğlum? Ben mi yanlış
Ben
Orada hayır hayır şurada.
hatırlıyorum?
ben ben buldum direkt.
Nerede buldun oğlum? Ya Oğuz bak kanka geldin.
A, balkabağı değilmiş bu.
elli kişi aynı balkabağına gideceğiz şimdi. Az kaldı az, o balkabağını alacağım ben.
Ben birinden, ben birinden odun çaldım bu arada.
<laughs> Gene mi ya?
İlk on puan olan kazanıyormuş oğlum. Bu kadar kalabalıkken.
İşte bu kadar kalabalıkken birazcık daha uzun sürecek.
Evet evet evet.
Yunaria üzgünüm, burada rakibiz dostum.
Kral Oğuz. Çekilin önümden.
Gel crafting'i. Aha aldım. Şaka şaka, al Yunaria. Şaka yaptım.
Kanka biri demin odun kırıyordu. Biri demin odun kırıyordu. Geçtim çaldım gene.
<laughs> Al işte.
<laughs> Aa round bitti.
Tamam güzel güzel.
Bak bir şey diyeyim mi? Şakasız çiçek isteyecek. Şakasız. İzle.
Sarı çiçeklere koşuyorum. Aa bir level ol.
Aa level al diyor. Level al diyor.
Aa.
Nasıl yapacağız?
Köy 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 köy.
Bu çok çok zor ya.
Mümkünatı yok gibi duruyor. Adamları öldürürüm.
<chuckles> Ben tavuk öldürmüştüm.
Aa harbiden. Senin level'ın var değil mi şu an?
Dünya hain, dünya hain, dünya.
Evet.
Haydi başlasın parti.
Kanka bir dakika. Ay burası şeymiş ya. Fırıncı evi sandım. Köyde golem var mı?
Lan köylülerden X P çıkmıyor, öldürme köylüleri.
Gobo bu arada yatak falan bulursan öyle şeyler al, belki çıkabiliyor. Belli olmuyor ama. Oo burada kavga çıkmış. Merhaba beyler.
Eee?
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aklına
Craft yapınca geliyor mu X P?
Hadi oğlum.
kanka gelmiyor.
Ya kanka süre yetmeyecek ki.
Muhtemelen bu elde etmeyecek. Kimse başaramadı bunda.
Kanka ya.
Abi ikiz de zor ama.
Ya çok az kalmıştı benim.
Vallahi benim de çok az kalmıştı.
İkiz de zor yani. Aa e, Y yüz
Ne bu?
Aa Y yüz elliye çıktım.
elliye git diyor. F üç yüz elli.
Eyvah oğlum şurada
Allah
Yok mümkün değil.
da
Allah.
Ben bunu da yapmıyorum. Gelişiyorum abi ben. Ben gelişmeyi tercih ediyorum.
ben deneyeceğim ya. Şu an kaçtayız ki? altmış küsürdeyiz.
yetmişlerdeyiz şu an. Çok fazla kanka.
Kanka yok ya. Süre yetmez buna.
Denenmez. Ya yeter de minim minim falan muhtemelen.
Buna, buna süre yetmeyecek de oğlum bütün saman balyalarını çaldı galiba bir yanlış görmediysem. Bak şuradaki dağa çıkın daha gençler.
Ben
Dağa çıkarsanız yaparsınız.
Aa harbiden. Ay kanka çok geç söyledin ama.
Oğlum, kanka ben de daha yok süre yetmezdi ki beybi. Ben de dağa çıkıyordum zaten.
Ha, bir tane sulu yer gördüm kanka. Suya direkt dalıp gidecektim. Nereye sakın? Aynı kütüme gelme sakın. Tamam gelmemiş.
Ben çok güzel şeyler yaptım.
yüz dokuz oldu.
Adaş yüz dokuz mu oldu? Ay, ay, A yüz dokuz oldu. Adaş diye okudum.
<laughs> Aha hadi bakalım.
Ne oluyor? Dünya hain, dünya hain. Ne diyor? Ne diyor?
Snowblock.
Snow block mu? Oğlum alakam yok ki.
Vallahi önümdeler.
Çok uzak gene ya.
Snow block nasıl yapacağız?
Önümdeler. Ee, kürekle toplaman lazım Gobucum.
Kanka kart kürekle topluyorsun. Sonra şey oluyor.
Haydi. Vallahi yaptım. Çok az kaldı durun. Aa ne?
Öyle.
Kaç tane gerekiyor?
Oğlum burada
Hop hadi bakayım. İlk sayı vatan millete hayırlı olsun.
evi yaptı.
dört tane
<laughs>
Snowball dört tane mi?
lazımdı Gobu. Aha.
O, elli tane vardı bende.
Farmland ne? Farmland, farmland, farmland ne?
Farmland bu köydeki yerler mi acaba? Aa.
Aa Nisteri yaptı.
Nisteri ne o? Galiba o e, tavşan öldür.
Neydi ki o? Rabbit. Aa tavşan.
Tavşan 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 tavşan. Tavşan soğuk alanda olur mu?
Kanka, kanka çölde olduğuna adım kadar eminim.
Oha oğlum birisi bana vuruyor. Ha adammış ya, tavşan sandım.
Hadi oğlum.
Hmm.
Yavru sayılır mı acaba? Lan karnım acıktı, koşamıyorum.
Dene. <laughs>
Abi. Oğlum koşamadan nasıl tavşan yakalayacağım ben ya?
Abi yok ya, ben mümkün değil yapamam bunu. Alakam bile yok yani, tavşanla alakalı hiçbir şey yok çevremde.
Aa buldum bir tane.
Gobu sen ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. <chuckles> Deniyorum.
<laughs> Aha adaş indirdi.
Kanka ya gidecektim ben ona.
Ana! Oğlum çöl buradaymış ya.
Bedrock mı?
Oha.
Bedrock'ta yürü diyor. Mümkünatı yok, Bedrock'a kadar gidemem ben bu saniyede.
Başladığımız yerde vardı.
Aa!
Gobo bir şey söyleyeyim mi? Çok zeki adamsın ama çok uyanık değilsin işte.
Kanka karnım aç. Oğlum hiç yemek bırakmamışlar. Kazanabilirsiniz, hızlı olman gerekir deyip bir elmas göndermiş.
Hayır! Hayır! Ya not Mati. Önümdeydi. Gobo var ya.
Çok sağ ol ki öldüm.
Aha Daisy yerleştir diyor. Gobo bir tane çiçek bu.
O ne?
Bir tane çiçeğin adıydı bu. Hangisi bilmiyorum ama. Al işte.
Kanka bir şey diyeceğim. Oğlum oyunda yemek yok hiç.
Vallahi kanka ben köydeki şeydi.
Koşabiliyor musunuz?
Item ne diyor?
A, itemi yere at diyordu. Go Adaş direkt hazırda <laughs> bekliyormuş. Aa suya dokun, suya dokun, suya dokun. Atlayın suya atlayın. Ya oho.
Ya Nisteri makine gibi oynuyor Nisteri.
Nisteri hazırlıklı gelmiş. Climb,
Bu ne?
Ne? Slime, tırman.
tırman tırman tırman. Merdiven.
Ne ne? Merdiven.
Merdiven nasıl yapılıyor ki?
Allah vallahi. Ya kanka bir şey söyleyeceğim.
Oğlum.
Adaş'la Nisteri ne yapıyor kanka? Zombi öldür.
Adaş nasıl yaptın?
Şey ee, şu şeyde var ya.
Hop kanka senin crafting vardı ya, onu ben aldım.
Aa, rahip evi.
Aynen oraya gittim.
Ana harbiden lan.
Adını unuttum ya evin. Rahip eviydi değil mi?
Hı hı.
Rahip evi. De kanka yemek problemi var. Vallahi puan falan umurumda değil.
Oğuz gel.
Ben yemek çözeceğim.
Gel gel yemek paylaşırım ben sen. Neredesin? Gel arkandayım.
Burada balık yok.
Ah lan ne kadar düşünceli adamım ya.
Yemek sıkıntı yapmıyor ki. Yapıyor
Nasıl oğlum,
Koşamıyor kanka
mu?
ben aç ben açlıktan koşamıyorum.
açlıktan.
Ekmek attı, onu da geri aldı beybi sağ olsun.
Harbi mi? Ha gel gel.
<laughs> Evet, İmrendirmeye çalışıyormuş gibi.
Farkında değilim kanka. <laughs> Al attım üstüne. Şunları da al kanka. Şöyle ha al. Bunlar ikimize de yeter herhalde.
Tamam, zombi roundunda kasılabiliriz rahat rahat.
Ya bulamadım ya zombi.
Kankam ee, ben bu oyunda golem falan da bulamadım.
Kanka golemi ben kestim.
Ha, okey bro.
Okay bro.
Beni de öldürdüler. <laughs> Al işte.
Ne
Al işte
Çocuk
oluyor oğlum?
ya.
zıplarken muhtemelen direkt zıpla şeyi geldi.
Ne oldu oğlum?
Şansa bak.
Gözükmedi.
Aa birini öldür, birini öldür.
Kill a player. Aha! Aha!
Eyvahlar olsun.
Eyvah!
Adaş beni kovalıyor.
<laughs> Olaya bak.
Adaş. <laughs> Çok iyi.
Ya.
<laughs> Kanka.
Adam hala beni öldürmeye çalışıyor. Kankam bitti round.
Oy!
Ya gene o şeyi topla.
Lilipet eyvah. Hangisiydi?
Yanlış hatırlamıyorsam kanka Nilüfer olması lazım.
Kanka çocukta otuz yedi tane ekmek var.
otuz yedi mi? Birazcık alsana bana. Bende bir tane kaldı.
Bütün yemekleri bu toplamış kanka.
<laughs> Lilipet nerede göreceğim ki?
Bu Lilipet neydi ya?
Nilüfer galiba kanka bu. Yani en son Oğuz'un videosunu izletiyordum Gobi, orada Lilipet'ti. Allah çiçek diyarı buldum. Durun burada kesin vardır bir şey.
Bak gene gene fightlıyor bak gene.
Nilüfer bataklıkta çıkıyordu ya.
Nilüferse öyle kanka.
Oğlum şimdi fightlamıyoruz bak. Kanka çocuk ölünce sinirlendi, beni kesmeye çalıştı.
Heh.
<laughs>
Yok abi ya Lilipet galiba Nilüfer.
Ben biliyorum da
Nilüfer hangisiydi ki, bu muydu?
Bu bataklıkta olan var ya, kurbağa tarzı.
uzak kaldım ya.
Ha, rengi ne?
Yeşil. De şey suyun üstünde duruyor ya kanka böyle, hatırla.
Ha, Nilüfer.
V şekli.
O kurbağaların şey yaptı.
Çok uzak. Aynen çok kopuk bir şey ya. Bu benlik değil yani.
Kanka bataklık, bataklık. Aa, round over.
Çevrende hiç her şey var, o yok.
Bunu zor buluruz ya.
Evet evet.
Grass pet mi? O ne oluyor? Aa!
Grass pet ne ki?
Ne?
O ne?
<laughs> Arkadaşlar basitti.
Çimenli toprak büyük ihtimal.
Hayır hayır, şey toprakmış. Craft yellow dye. Dye ne? Dye kill mi?
Boya boya. Ya
Aa.
Ya oğlum bu ne hız?
ya.
Misteri ne yapıyorsun?
Ee, ben bunu yapamam.
Dye block.
Saman bloğu yerleştir diyor da.
Ay, ay.
Hayda.
Aa, yok yok. Aa.
Kimse de yok ki.
Aa, ben köy buldum.
elli tane şey vardı adamda. Hepsini ekmek yapmış aynen.
Hepsini ekmeğe çevirmişler. O bak bunlar fightlıyor he. Dikkat edin arkadaşlar.
Ben çok koptum kanka o topluluktan. Yakın değilim yani.
İsteri millete mi saldırıyorsun sen? Gel bakayım buraya.
<laughs> Nistere bir şeyler deniyor ya.
He he he. <laughs> Kafa sallıyor.
<laughs>
High block. Kanka köyde bakıyorum sağa sola da hani unutmuşumdur birisi acaba diye.
Kanka ben uzaklaşmayı tercih ettim ya.
Oy. Baby yemek istersen veririm.
Yemek isterim de ben çok uzağım.
Şimdi ben biraz odun modun toplayacağım.
<laughs> Adamlar hala kapışıyor. Lav yükseliyor oradan beri kapışıyor ikisi.
Yok Yuneyra demin şey yaptı. Bir tane bir kill al dedi ya.
Hı hı.
Bana dalmaya çalıştı. Öldürdüm. Sonra geldi eşyalarını yere attım. Alıp tekrar dalmaya çalıştı.
<laughs> Anlamamıştır muhtemelen.
Yok yok sıkıntı yok.
Glass blok yerleştir cam. Ya ben nasıl yapayım camı ya?
Ben yaparım.
Cam mı?
Evet.
Ya.
Ama deneyeceğim.
Oğlum grass.
Glass.
Ya glass mı yazıyordu? Ben de grass nasıl olur diyorum.
Aha. Yok yok.
Kanka ben deneyeceğim bunu
Hayır.
Bak şu an iki kişi deniyor.
bu arada.
Yunaria ve beybi.
Bir şeye düştüm ben. Öleceğim galiba.
Muhtemeldir ki Adaş şu anda deniyor çünkü Adaş çok sessiz. Kesin yani. <laughs> Birazdan Adaş won this game yazar.
Ben fırın bulmam lazım.
A, ben şey buldum. Eee
Oğlum eksikmiş. Ya yedi, yedi taşa nasıl fırın oluyor? <laughs>
Yok artık. Aa yapamadı fırını.
Ben X X P farm buldum ben.
Kanka X P farmı ne yapacağız bekle.
Spawner mı?
Ya fırın yok ya. Tüh.
Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Yetişir. Abi. Ah.
Bir tane.
Ee, cage fish.
Al işte.
Cage demek ne demek?
Balık yakala. Oğlum baby time set atsana ya. Çok karanlık.
Atayım kanka hemen. Evet atılmıyor neden? Hı.
Bu arada şey değil bu he. Haberiniz olsun, bu iple istiyor.
Evet kanka galiba kanca tarzı.
Şeyle, e, oltayla istiyor kanka bu.
Evet evet. Beni aşar abi. Ben fırınımı da kırayım.
Beni de aşar.
İp nereden bulacağız ki?
Örümcek.
İşte bir tek bulsa bulsa gobu bulacak galiba.
Değil mi?
Emm
Zombi tarafından katledildi birileri.
<chuckles> Yok, birini vurdu, diğeri öldürdü.
<laughs>
Benim yemeğim yok ki. Eyvah öleceğim.
Aga be. Aa Yunus balığı. İnşallah seninle ilgili bir görev gelir ya. Kanka ben açlıktan koşamıyorum artık.
E, beni bul, çöldeyim.
Ben de, ben de.
Çöldesin. Köye yakın çölde misin?
Ha?
Köye yakın olan çölde misin?
Hı hı.
Hmm, şurasıdır inş. Aa şey buldum.
Gene olmadı ya.
Tavuk buldum.
Bunlar hala kapışıyor.
Ne verdi?
Sandık craftla.
Kral...
Craftlarım. Ama kanka ya.
Bütün odunlarımı feda ettim onu yapacağım diye. O kadar hızlı yaptım ki.
Abi şaka mısın sen ya?
Hayır!
Ya sen
Ya
Hayır!
şaka mısın? Az önce yaptım ya.
şaka mı?
Tahtalarımı attım. Bütün odunlarımı atmıştım yere ya.
Az önce yaptım ya.
Bütün...
Okuyamadım ben ya.
Mine iron!
Mine iron o. Iron cevheri kır.
Oğlum!
Aynen kanka.
Demin kırdım hepsini.
Eyvah. Benim Oğuz'u bulmam şart. Ben öleceğim yoksa açlıktan.
Kanka demin kırdım hepsini diye aşağı atladım tekrar.
Öleceğim valla.
Place lever.
O ne?
Eee şalter. Abi ben nasıl yapayım onu ya?
Oğlum yaptım yaptım. Place diyor, koy diyor ya. Abi yap demiyor ya.
Bullshit. I don't know bro.
Crush it, crush it ne ya?
Ben galiba anladım. Bloktan düşün diyor.
Yo.
Yo.
Ölürüm ki.
<laughs> Go, şey neydi?
Tamam beyler demiyormuş.
Onu dedi aşağı atladım.
Ben de denedim ama olmadı.
Crash.
Let a block fall on you. E bloğu da atıyoruz, bu da olmuyor. Ne alaka abi? Şu an İngilizcesi olanlar muhtemelen kafayı yiyor.
Dedim mi? Arkadaşlar bize bize iyi bir İngilizcesi olan birisi lazım.
Harbiden. Vita neydi Vita?
Oğlum yaptım.
Söyle bakayım. Granit blok yerleştir.
Bu ne?
Al işte ya.
Madenin başlangıçlarında vardır da nerede maden kim bilir.
Nereden bulacağım onu?
Agalar o zaman ben aldım bunu. <chuckles>
Vay Gobutella.
Ya oğlum tam da granite gidiyordum.
Blok kafanı düşmeli.
Bu granit, granitti değil mi?
Yok artık. Look up. Abi yukarıya bakıyordum
Ya baktım
Hayır.
zaten.
baktım baktım baktım.
Ya vallahi bakıyordum.
Aa ben madende kaldım, çıkamıyorum.
Polişit diyor it.
Diorit!
İmkansız.
Cilalı diorit! Cilalı diorit! Cilalı diorit!
Ben var ya işi gücü bıraktım. Ortalıkta koşarak Oğuz arıyorum.
Haydi oğlum. Bu bir şey değil mi? Madende kalınca daha kolay <laughs> yapılıyor.
<laughs> Kitaplık kır.
Bu ne?
Bookshelf.
Köyde olanlar kazandı.
Ouch.
Oğuz kanka ben çölde geziyorum da sen yoksun galiba ya.
Ben çölde çukurdayım ben. Çıkıyorum şimdi.
Çölde çukurda.
Hmm.
Kitaplık yok ya.
Şu çö Aa, şu sensin galiba. Aynen aynen. Hello, bir buçuk kalbim var.
Gel.
Yunayer'e niye öldürüyor milleti?
Al ben de sana bunu atayım.
Kanka o bir tur öldü sonra rage quit.
Al kanka.
<laughs> Rage moda girdi.
<laughs> Vallahi biraz öyle oldu.
Beybi hiç inek gördün mü?
Ay, hayır. Oğuz istiyorsan gel bak. Şansına güveniyorsan şu ileri doğru git kanka. Oralarda kimse yok. Ben oralardan geldim.
Harbi mi?
Aynen, bu ilerlerde kimsecikler yok.
Dur bakayım. Kanka ben madende ben madenden üç dört puan aldım.
Genelde galiba köyde odaklı kalmışlar.
Ya.
Gobutellen isteri.
Aa, beybi fight var, fark ettin mi?
Evet kanka, onu ben de fark ettim de bir şey yapmam ya, benim umurumda değil. Ateşte yürü. Nerede yürüyeyim ben ya?
Into fire. Aha.
Ateşi nereden bulacağız?
Yani harbiden.
Ben buldum.
Abi çok zorlu şeyler geliyor ama ya.
Çıksana oğlum hadi.
Gobu lava atlasana. Puan gelecek.
Öyle yapacağım.
<laughs>
Kanka hayır, lava atlamak işe yaramıyor. Fire diyor.
Bak.
Öldüm.
<laughs>
Demir lazım, şey lazım ama yok.
Lan Gobu.
Sen çok kötü bir insansın.
<laughs> Evet, lavda yüzmeye çalıştı.
Lava, lava, lava soktunuz değil mi çocuğu lan? Yazıklar olsun. Gobu sen bunlara inanma birader, gel.
<laughs>
Gel bana Oğuz abin şöyle winini alsın.
Adiler.
Sonra gel Oğuz abinin yanında tıkla, anlıyor musun falan böyle. Ne diyor? Fence, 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 fence.
Cheat. Cheat. Cheat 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 cheat. Au.
Abi ne kadar hızlı yapıyorlar.
Mister'in eli ayağı titremiyorsa hiçbir şey bilmiyorum kanka. Open chest.
Hayır, hayır
Oh hadi bakayım.
Ay envanterimde vardı.
ya.
Sonunda sonunda. Nister'e sal bakalım.
Envanterimde vardı ya.
Ya Nister neden?
Snowball. Aha, çöldeyken bunu görmek ne kadar güzel bir şey. Kar topu yaptı.
Arkadaşlar galiba yapacağım. Adaş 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 adaş.
<laughs> Sinir aldı.
Olsun. Hmm.
Bunun sword neydi?
Taht.
Oğlum.
Ya hayır.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bu çocuk her şeyi önceden topladı mı ya? Eee.
Son shovel. Bunu da yapar ki.
Bunu da aynen öyle.
Baksana oğlum.
Nisteri.
Kanka bu ne
Misteri ne
Nisteri ne yapıyorsun
hız?
yapıyorsun?
Nisteri ya? Nisteri'yi kes.
Oğlum o gel gel fight'a bak. Fight'a bak.
Burada meydan muharebesi çıkmış. Ben burada durmam.
Oğlum herkes niye bana dalıyor gene ya?
Oo, Nisteri'yi bayılttı Gobu. Helal lan Gobu.
Aa, kanka oyun oyun bitti, on beş kişi bana döndü daldı.
Ana Gobu'ya bak. Gobu da bana saldırıyor.
Misteri G G'yi koydu aga. Aga.
O son dediği neydi? Ben anlamadım bile.
Kanka kürek yaptı yazmıştı ama işte oho maşallahları var ya.
Kanka kürek. Taş kürek.
Hele var ya.